Başkent Postası'nın değerli izleyenleri, bugünkü konuğum Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek. Demin bir yayında kopma oldu, tekrar yayına geçtik. Bundan dolayı hem Sayın Perinçek'ten hem izleyicilerimizden özür diliyorum.
Bizden özür dilerim.
Efendim, malumunuz biliyorsunuz ülkenin gündemi çok bugünlerde sıcak. İşte Doğu Türkistan meselesi, bununla beraber yeni aldığımız bir habere göre de Vladimir Putin'in Yunanistan'daki 25 Mart Bağımsızlık Günü'ne katılmayacağı söylendi. Bununla ilgili Sayın Perinçek'ten görüşlerini alacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Efendim biliyorsunuz 2 saat içerisinde bir haber düştü ajanslara.
Evet.
Vladimir Putin'in Yunanistan'a Bağımsızlık Günü için 25 Mart'ta katılmayacağını belirtti Kremlin'in sözcüsü. Bu konuda ne düşünüyorsunuz efendim?
Evet. Bilmiyorum, zaten Yunanistan'ın bağımsızlık gününe eskiden Rusya'nın devlet başkanları katılıyor muydu? Yani benim için de çok ilgi çekici bir şey. Yani normal olarak Yunanistan'ın bağımsızlık günü sıradan bir olay. Devlet başkanlarının katılması gerekmez. Ama tabii burada ben bir tavır görüyorum. Aynı zamanda Rusya ile Türkiye arasındaki işbirliğinin, dostluğun ne kadar güvenilir olduğunu gösteren bir tavır görüyorum. Tam Doğu Akdeniz'de Amerika-İsrail eksenli tehdide Yunanistan kendini teslim etmişken oraya gidip bağımsızlık gününe katılması Sayın Putin'in o Türkiye-Rusya dostluğu konusunda gölgeler yaratacaktı. O bakımdan son derece yerinde. Zaten Türkiye-Rusya-Çin işbirliği 21. yüzyılın ittifakı ve işbirliği. Yani dünyanın dengelerini etkileyen bir olay ve Amerika Birleşik Devletleri'nin tek kutuplu dünya veya dünyanın ağası ben olacağım iddialarını bitiren olay. O bakımdan bütün insanlığı ilgilendiriyor. Türkiye-Rusya ittifakı da bakın ekonomi düzleminde, siyaset düzleminde, güvenlik düzleminde çözüm üreten bir model oldu. En son Karabağ'ın kurtarılmasında Ermenistan işgalinden Rusya, Türkiye, Azerbaycan işbirliği çok etkin oldu. Türkiye'nin ilk üç ticaret ortağı Rusya, Çin ve Almanya, o bakımdan da önemli. Dün de bir Katar, tren katarı Rusya'ya ihracatımızı götürdü. Yani Türkiye'den Çin'e, Türkiye'den Rusya'ya artık Katarlar gidiyor, 1 kilometre boyunda uzun mal götürüyor, mal getiriyor. Önümüzdeki dönemde müjdesini de verebilirim. Türkiye ile Rusya arasında savunma sanayisinde çok önemli gelişmeler, beraberlikler olacak. Rusya bize çok önemli her alanda know-how, yani teknoloji vermek istiyor. <clears throat> O da çok çok dikkat çeken bir gelişme.
Evet. Peki bu son günlerde tartışma konusu olan Uygur meselesine de biraz konuşalım istiyorsanız. Sizin Çin'in tabii devlet bütünlüğünü savunan bir yapınız var ama bu Uygur bölgesinde de Uygurlu Türklere karşı bir zulüm yapıldığı oradan gelen haberler arasında. Siz bununla ilgili bir araştırma yaptınız mı ya da oraya işte bir heyet gönderdiniz mi? Gerçekten Çin'de böyle bir zulüm var mı? Siz bu konuda ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Efendim ben Türkiye'nin devlet bütünlüğü, Türkiye'nin toprak bütünlüğü, Türkiye'nin ekonomik gelişmesi açısından bakıyorum. Çin'in <clears throat> devlet bütünlüğü veya gelişmesi benim için ikinci, üçüncü önemlidir. Kendi ülkemiz Uygur meselesine de, Uygurlar bizim kardeşlerimiz, o konuya da doğrudan doğruya Türkiye'nin bağımsızlığı, bütünlüğü ve üretim ekonomisi açısından bakıyoruz. <clears throat> Bir sıcak su getirebilir misiniz?
Evet.
Şimdi bu konuda benim kendi bilgilerim de var. Yani gözlemlerim. 1977'den bu yana, yani 23, 44 <clears throat> yıldır ben Uygur bölgesine 5 kez gittim. İlk gidişim 1977, yani 45 sene evvel. Her gidişimde çağ atlamış görüyorum. Çağ atlamış görüyorum. Yani <clears throat> orada Uygur Türkleri yaşıyor, Kazaklar, Kırgızlar. Ondan sonra ta Tanrı Dağları'na, oradaki Seyran Gölü'ne kadar gittim. Kazak ili bölgesine gittim, Urumçi'ye gittim, Turfan'a gittim. <clears throat> Oradan bir kere ekonomik bakımdan Çin'in en hızlı gelişen bölgesi <clears throat> ve 49 yılında çok ağır yoksulluk içindeyken Çin devrimiyle birlikte Uygur bölgesi Çin'in en hızlı kalkınan bölgesi. <clears throat> Köylere gittim, kentlere gittim, fabrikaları gezdim. İnsanların yaşadıkları mekanları, üniversiteleri, okulları gördüm.
Bir kere de diyelim 1949 yılında Afganistan, Pakistan oralarla aynı düzeydeyken Uygur bölgesi <clears throat> şimdi son derece modern. Yani Urumçi'ye, başkente gittiğiniz zaman dünyanın en modern kentlerinden biri. Orada parkları görüyorsunuz, insanları görüyorsunuz, gazinolara gidiyorsunuz, eğlence yerlerine gidiyorsunuz, çarşıları geziyorsunuz. Orada Uygur Türklerinin hangi ortamlarda yaşadığını gözlerinizle gözlemliyorsunuz. En son 15 kişilik bir heyet götürdüm. Onun içinde AK Partili dostlar da vardı, CHP'li dostlar da vardı, milliyetçi kesimden dostlar da vardı. Daha önce Devlet Bahçeli Milliyetçi Hareket Partisi'nde oralara gittiğini ve çok olumlu gözlemlerle döndüğünü biliyorum. Kültürel bakımdan kendim gittim, Divan-ı Lügat-ı Türk'ü satın aldım 2004'te gittiğim zaman. Türkiye'deki Divan-ı Lügat-ı Türk baskılarından çok daha güzel, çok daha böyle ciltli, içinde hem Uygurca hem Çince hem İngilizce olarak Divan-ı Lügat-ı Türk'ü görüyorsunuz. Yusuf Hasacib'in türbesi, efendim Kaşgarlı Mahmud'un türbesi, diğer Türk tarihinden kalan miras çok iyi korunuyor. Karız kanallarına birkaç kez gittim. O yer altından suları Turfan'a kadar Tanrı Dağları'ndan getiriyor ve 5000 kilometrelik bir kanal ağı, büyük bir medeniyet olayı. Onları çok güzel koruyorlar. Bakın çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Türkçe roman çevirisi dünyada en çok orada. Yani Amerika dahil, Almanya dahil, dünyanın çok nüfuslu büyük ülkeleri dahil Türk romanın en çok basıldığı yer işte Yaşar Kemaller, Orhan Kemaller, Aziz Nesinler, Reşat Nuri Güntekinler, Halit Ziya Uşaklıgiller, en çok Türk romanı orada basılmış, yayınlanmış. Camide dünyada birinci, Türkiye'de 1000 kişiye bir cami düşüyor. Mısır'da 800 kişiye bir cami düşüyor. Uygur bölgesinde 500 kişiye bir cami düşüyor. O da camileri de gezdim. Uygurlar orada yönetici konumda. Mesela Turfan'ın belediye başkanı Adil Can'dır. Misafiri oldum. Uygur bölgesindeki Çin Komünist Partisi'nin başkanı Şevket Bey'dir. Şevket Bey'le kuzu çevirdim. Beraber oturdum, konuştum. Gidiyorsunuz, köylere gittim. Villa tipi evlerde oturuyorlar. Herhalde o villaları ben göreyim diye yapmadılar. Gittim evlere misafir oldum. Bir ev, iki ev, üç ev değil. Bütün köy o villa tipi evler. Okullarına gittim. Türkçe, Uygurca, Kazakça, Kırgızca. Televizyonu açıyorsunuz. Hava meydanında açın, otelde açın. Televizyonlarda 4 ayrı televizyon var. Uygurca televizyon var.
Kazakça televizyon var, Kırgızca televizyon var, Tatarca televizyon var. Okullarda Uygurca öğrenim yapılıyor. Üniversitelerde yine öyle. Televizyonu açıyorsunuz. Ya yollarda Turfan'la Pekin diyorum, düzeltiyorum. Urumçi arasını trenle gittim geldim. O hızlı trende bütün anonslar Uygurca ve Çince yapılıyor. Bakıyorsunuz Uygurca müzikler çalıyor trende. Gazinolara gittim, Uygur dansları, Uygur müzikleri. Yani kültürünü geliştiren bir halk, refah içinde olan insanlar. Onun için bunlar Amerikan uydurmaları. Bakın bizim bu konularda uyanık olmamız lazım. PKK hakkında nasıl propaganda yapıyor Amerika? İşte Türkiye Kürtlere zulüm yapıyor. Kürt soykırımı var. Kürtleri öldürüyorlar, yok ediyorlar. Değil mi? Amerikan basınında, Avrupa basınında bunları görüyoruz. Tabii Amerika'nın bugün hedefi Türkiye, Çin ve Rusya. Bu üç ülkeyi ve üç ülkenin cumhurbaşkanlarını hedef tahtasına koyuyorlar. Tayyip Erdoğan hakkında diktatör, ondan sonra otoriter rejim, zulüm.
Ama o diktatör, siz geçmişte de siz diyordunuz Sayın Perinçek, hani diktatör,
Ben hiçbir zaman Tayyip Erdoğan'a diktatör demedim. Yanlış hatırlıyorsunuz. Ben Tayyip Erdoğan hakkında kendisi Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanıyım dedi. 34 yerde onu
o minvalde eleştirdiniz.
eleştirdiği kendisi 34 yerde ben 34 yerde tespit ettik ve videolarla yayınladık. Sayın Tayyip Erdoğan, ben Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanıyım ve bu
Ve bunu eleştiri bazında söylediniz ama şu an birlikte hareket ediyorsunuz ve sizin seçmen kitleniz tamamen sosyal demokrat, işte sol kesimi yansıtan genelde seçmen kitleniz var ve Tayyip Erdoğan düşmanı bir kesim var.
tabii, evet.
Ama siz lider olarak çok farklı bir pozisyondasınız. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ama <clears throat> şuna bağlıyorum. Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı değil bugün. Tayyip Erdoğan bugün Amerika'ya kafa tutan, Amerika'nın yıkmayı hedeflediği, bu hedefini de açıkça ilan ettiği bir lider. Rand Corporation raporunda Tayyip Erdoğan hakkında devrilmesi gereken diye planlar yapılıyor ve sayılıyor da Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, HDP, Saadet Partisi ve muhafazakarları biz birleştirip Tayyip Erdoğan yönetimini yıkacağız diye belirtiliyor. Biden da Ocak ayında New York Times'e verdiği demeçte açıkça Tayyip Erdoğan'ı CHP ve diğer partilerle birlikte hareket edip onları örgütleyip yıkacağız diye söylüyorlar. Şimdi biz Amerika'nın yanında mı olalım?
Değil mi? Veyahut da 2014'ten sonra Tayyip Erdoğan FETÖ'nün üzerine yürüdü. FETÖ ile biz 50 yıldır mücadele ediyoruz.
Milat olarak 15 Temmuz'u mu görüyorsunuz Sayın Perinçek?
2014 bence milat. Yani bizim Silivri duvarını yıkmamızla Türkiye başka bir sürece girdi. 2015 24 Temmuz'unda da Sayın Tayyip Erdoğan tarihi bir karar aldı ve PKK'ya karşı askeri harekatları başlattı. Arkasından Amerikan-İsrail koridoruna girdi 24 Ağustos 2016'da. Ama en önemlisi 15-16 Temmuz gecesi hep birlikte o Amerika'nın, FETÖ'nün darbesini bastırdık, ezdik. Bu tarihi bir olay. Türkiye'nin içindeki Gladio, Amerika'nın askeri güçleri bastırıldı, bir kısmı öldürüldü, bir kısmı hapislere atıldı. Türkiye böylece Amerika'dan zincirlerini kopardı ve onun arkasından gelen hepimizin Mehmetçik'le birlikte yüreklerinin attığı işte harekatlar peş peşe Barış Pınarı Harekatı, efendim Fırat Kalkanı Harekatı, daha önce Barış Pınarı Harekatı, o harekatlar geldi ve bu harekatlarda da Türkiye Amerika ile yüz yüze geldi. İşte buralarda Tayyip Erdoğan sonuç itibariyle Vatan Partisi'nin yıllardır savunduğu bir mevzide mücadele ediyor ve uluslararası planda da Rusya ile, Çin'le, İran'la, Orta Asya Türk Cumhuriyeti ile, Azerbaycan'la bu devletlerle aynı cephede yer alıyor bugün Türkiye. Bu bakımdan Vatan Partisi'nin savunduğu program.
Evet. Doğu Bey şey olarak çok sosyal medyada çok sorular geliyor.
Evet.
Genelde bu işte İYİ Parti'nin çıkartmış olduğu Uygur Türk kızına siz işte terörist dediniz. Bununla alakalı tepkiler var. Elinde belge var mı diyorlar. Bu manada bir soru soruyorlar. Bir de hani acaba bütün suç Uygurlarda mı? Buradaki eleştiren Uygurlarda mı bu suç? Hiç Çin'in burada bir dahli yok mu diyorlar.
Lütfen yani ben suçtan bahsetmiyorum. Uygurlar niye suçlu olsun?
Evet.
Uygurların hiçbir suçu yok.
Hani o İYİ Parti'nin grup toplantısında çıkan bir kadın vardı, Uygur.
Suçlu olan sonuçta
Uygur Türk'ü.
şimdi bakın, Mehmetçiğe kurşun sıkan bir terörist parti var. Onun adı Türkistan İslami Partisi. Eski adı Doğu Türkistan İslami Partisi. Sonradan Doğu'yu çıkarttılar. Türkistan İslami Partisi. Bu parti El-Kaide'nin içinde kuruldu. Bu parti DAEŞ, değil mi? DAEŞ'e düşmanız değil mi? DAEŞ'e karşıyız. Bu parti DAEŞ çatısı altında ve bu parti Fırat Kalkanı Harekatı'nda Mehmetçiğe kurşun sıktı ve Mehmetçiklerimizi öldürdü. Belgesi Anadolu Ajansı bültenlerini okursanız, siz gazetecisiniz, orada görürsünüz. Mehmetçiğe kurşun sıkan bir terör örgütü ve bu terör örgütü PKK ile bütün uluslararası platformlarda beraber ve Şunu da hatırlatayım. Büyük Millet Meclisi'ne bu Uygur zulmü konusunda dilekçeyi veren parti kim?
Siz mi verdiniz?
HDP. HDP, PKK.
HDP. Yani sizin zaten mecliste grubunuz yok.
HDP, HDP, hayır hayır, HDP ile PKK Çin zulmünü takbih etmek için dilekçe veriyor. Siz PKK Türkleri mi koruyor? Uygurları PKK mı koruyor? Burada olay nedir? Amerika'nın hizmetinde olan iki tane terör örgütü var. Biri PKK, biri de bu Türkistan İslami Partisi ve Amerika bunu hangi amaçla kullanıyor? Türkiye ile Çin'in arasını açmak, Türkiye'nin yalnız kalmasını sağlamak, Türkiye ekonomisi.
Ama gönül isterdi ki, başkanım özür dilerim, gönül isterdi ki bunu HDP değil de hani muhafazakar partiler ya da milliyetçi partiler versin. Hani neden HDP öyle bir zulmü araştırması?
Onlar verir mi? Onlar Türkiye'den yana. Türkiye'den yana olan öyle bir dilekçe verir mi? Türkiye önümüzdeki süreçte 21. yüzyılda Rusya ve Çin'le beraber olmak durumunda. Türkiye ekonomisinin gelişmesi Asya ikliminde bugün bizim üç büyük ticaret ortağımız var. Rusya, Çin ve Almanya. Yani Türkiye ekonomisi zaten Rusya ve Çin'le ilişkiler içinde gelişiyor. Güvenlik alanında da bizim Rusya, Çin'le ve İran'la ortak güvenlik şeyleri, çözümleri üretmemiz lazım. Bu da başladı. Kürdistan projesini Amerika'nın bozduk. Kimle bozduk? İran'la, Suriye'yle, Irak'la, Rusya'yla bozduk. Çin de arkadan bizi destekliyor ve biraz evvel siz de söylediniz, işte Yunanistan'ın bağımsızlık gününe gitmiyor. Azerbaycan toprakları işgalden kurtarıldı. Nasıl kurtarıldı? Azerbaycan, Türkiye, Rusya işbirliğiyle kurtarıldı. O bakımdan Türkiye'nin güvenliği, Amerikan tehditlerine, İsrail tehditlerine karşı Türkiye'nin güvenliği, Çin ve Rusya dostluğunu gerekli kılıyor. Bu bakımdan muhafazakar milliyetçi partilerin Türkiye cephesinde durmaları çok doğal. Onların milliyetçi olmalarından geliyor. Ama Amerikancı partilerde Çin'e düşmanlık devamlı görevini yürütüyorlar. İyi Parti bunların başında, HDP ile el ele, kol kola, PKK ile HDP ile İyi Parti el ele mecliste bu dilekçelere, bu önergelere imza atıyorlar. Çin düşmanlığı yapıyorlar. Çin düşmanlığı bugünkü koşullarda Türkiye düşmanlığıdır. Biz nasıl İstiklal Savaşı'nda Atatürk önderliğinde İngiltere, Fransa emperyalistlerine karşı İstiklal Savaşı yıllarında Sovyet Rusya ile ittifak yaptık. O ittifakı yapmasak İstiklal Savaşı'nı başaramazdık. Bugün de tehditlere karşı Rusya ile, Çin'le, İran'la beraber olmak durumundayız. Irak'la yine komşularımız olan Suriye ile, İran'la beraber olmak durumundayız. Onun için Türk milliyetçiliği bugün Rusya düşmanlığı, Çin düşmanlığı yaparak olmaz. Türk milliyetçiliği ve Uygurları savunmak, Çin'e karşı silahlı mücadeleleri Amerikan planları içerisinde destekleyerek olmaz. Dikkat ederseniz Diyarbakır analarını ziyaret etmiyor İYİ Parti. HDP kapatılsın diyemiyor. Neden diyemiyor? Çünkü HDP PKK ile dost. Mecliste bütün oylamalara bakın. HDP ile İYİ Parti, CHP birlikte oylamalarda el kaldırıyorlar. Evet.
HDP'ye ben PKK partisi diyorum. Bana dava açmıyorlar. Ya işte bize nasıl böyle hakaret ediyorsun diye dava açmıyorlar.
Açmaz. Niye açsın?
PKK.
Çünkü kendileri de PKK partileri olduğunu biliyor ve bundan gocunmuyorlar. Yani bundan dolayı dava açmazlar.
Evet.
Hepimiz söylüyoruz ve dava
Bir gergin bir açık oturum gözlemledik geçtiğimiz günlerde. İYİ Parti milletvekiliyle tartıştınız. İşte Kandil meselesini o gündeme getirdi.
gergin bir şey yok. Ben o konuşurken hiçbir gerginlik olmadı. Ben nezaketle ve kendi terbiyem icabı dinledim. O konuşurken hiçbir gerginlik olmadı. Ne zaman ben hakikatleri anlatmaya başladım, onun üzerine gürültü çıkartmaya başladım.
Ama sürekli sizin önünüze koyulan o işte APO'yu ziyaret resimleri, fotoğrafları sürekli bu sizin önünüze koyuluyor.
Çok doğru yaptım. Çok doğru yaptım.
Evet.
Bir daha bakın, buradan bir daha söylüyorum. Çok çok doğru yaptım. Ben gazeteci olarak gittim. Ziyaret değil o. Bir röportaj. Kitap olarak da bastım. 4 ayrı dava açıldı. Hepsinden beraat ettim. <clears throat> Ama daha önemli bir şey söyleyeyim. Eğer Türk devleti o gün benim çizgimde olsaydı 1990 yılında PKK olayı bitirilmişti. Ben 90 yılında, 89 yılında Amerika ve İsrail'in bozmak üzere oraya gittim ve gazeteci bulundum. Amerika ve İsrail sizi kullan ve burada silahları bırakın ve Türkiye'nin birlik ve bütünlüğü içinde rol alın. Bu mümkündü çünkü Suriye'nin avucundaydı Abdullah Öcalan. Eğer Suriye'nin içinde Müslüman kardeşleri kışkırtan siyasetler izlemeseydi Suriye'de Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye vermeye hazırdı ve ben bu koşulları değerlendirerek onlara son ihtarlarda bulundum. Vatanseverliğin gerektirdiğini yaptım. O bakımdan
Yani şunu diyorsunuz, yan yana beni koymaları büyük haksızlık ve iftiradır diyorsunuz.
yok hayır, iftira değil. İftira değil. O resimleri ben yayınladım. Burada iftira olan bir şey yok ki. İftira olan şu. Ben PKK'nın Türkiye'de bir nolu hedefiyim.
5 tane liderimi PKK benim öldürmüş, arkadaşlarımı öldürmüş, aydınlık kamyonlarını yakmış. Var mı böyle bir parti? Bana bir tane parti söyleyin bakalım Türkiye'de hangi partinin 5 tane liderini PKK öldürmüş? Hangi partinin militanlarını PKK öldürmüş? Hangi partinin gazetesinin kamyonlarını PKK yakmış? Açın bakalım PKK'nın sitelerine, orada baş düşman kim? PKK'nın bütün yayın organlarını okursanız 40 yıl 68'ler, 70'lerde ortaya çıktılar. Diyelim 75'lerden bu yana 45 yıldır okursanız 45 yıldır baştan sona kadar bir nolu düşmanları Doğu Perinçek'tir ve onun partisidir. Onu görmemiz lazım.
Zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nden de çok size katılanlar olmuştu geçmişte siyasi parti olarak.
Tabii işte bakın bu da çok önemli. <laughs> Eğer o PKK'nın peşinde dağlarda koşan bütün subaylar Vatan Partisi'ne katıldı. Herhalde ben ziyaret ettiğim için Abdullah Öcalan'ı değil. Onu da bakın askerler söyledi. Mesela Sayın Osman
Pamukoğlu.
Pamukoğlu komutanımız çıktı dedi ki Doğu Perinçek'in o Abdullah Öcalan röportajı bizim çok işimize yaradı ve biz onu orada hep dağıttık. Savaşanlar bunu bilir dedi.
Bir de Ermeniler düşmanınız değil mi sizin?
Yine ismi
Bir de Ermeniler de düşmanınız sizin son zamanlarda.
ben
<laughs>
Ermeniler düşmanım değil ve düşmanımız değil de ben Ermeni soykırımı yalanını bitirdim.
Evet, ondan dolayı bir herhalde Ermeni yönetimiyle alakalı bir şey var tabii.
Ermeni soykırımı yalanını 10 yıllık bir mücadeleyle bitirdim.
Sıkıntı var.
Bakın milliyetçiliğin tarihine onu armağan ediyorum. Silivri Duvarı'nın yıkılmasına önderlik ettim. Ve 15-16 Temmuz gecesi de Meral Akşener bakanlık hayalleri görürken, sesi çıkmazken, dili tutulmuşken çıkıp gümbür gümbür televizyonlardan Genelkurmay Başkanlığı'nın işgal edildiği kritik saatlerde açıklamalar yaptım ve dedim ki bu bir Amerikancı FETÖ darbesidir.
Evet.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin darbesi değildir. Türk ordusunun görevi bu darbeyi bastırmaktır, polisin görevi ve millet de onları desteklemekle sorumludur. O açıklamaları yaptım. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız o zaman başbakandı. Pardon, yine Cumhurbaşkanıydı. Sayın Binali Yıldırım Başbakanımızı, onları aradım ve sıkı duralım, bu darbeyi önleyeceğiz, koşullar iyidir. O görevlerimi yaptım. Bu soruyorum şimdi, Meral Akşener'den bahsettiniz. Nereye, niçin dili tutulmuştu?
Bakanlık, hükümet ortaklığı bekliyorlardı.
Evet.
Neredeydi biz Silivri Duvarı'nı yıkarken?
Keşke bunları işte 91 yılında yapmış olduğunuz o açık oturumda, TRT'de katılmış olduğunuz açık oturumdaki gibi bir oturum düzenlense de işte Meral Akşener de cevap verse, efendim diğer siyasi partiler de gelse, o nezaket çerçevesi içerisinde liderlerin toplanması.
Tabii çok. Tabii ben her zaman nezaket çerçevesi içindeyim. Bakın televizyonlarda ama hakikatin yanında olmayanlar en sonunda gürültü yaparak tartışmayı nezaket dışına çıkartıyorlar.
Evet. Evet.
Onda
Umarım yine o eski günlere tekrar döneriz ve liderleri bir arada olacağı.
tabii nazik olan liderler var yani bütün liderler nezaket dışında değil, nezaket içinde olan liderlerimiz var.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldınız, bizi mutlu ettiniz.
Başarılar dileriz. Biz sağ olun kardeşim. Başarılar.
İnşallah Ankara'da stüdyoda da bekleyeceğim sizi programa.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Evet. Sağ olun. Güle güle kardeşim.
Hayırlı günler dilerim.
Size de çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bugünkü konuğum Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'ti. Kendisine katılımlar için teşekkür ediyorum. Programımız sona erdi. Sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın efendim.